Evet, selamlar. Başlıkta gördüğünüz gibi 100 Poke topu nasıl kazanılır onu göstereceğim. Bunu daha önce kullanmamış, invite kodunu daha önce kullanmamış insanlara anlatıyorum. Kullanmış olanlar, evet bu da şimdi geldi. Daha önce kullanmış olanlar bu videoyu izlemesine gerek yok. Invite kodu nedir onu göstereceğim. Sol altta profil var. Profile tıkladıktan sonra Friends bölümünde şu gördüğünüz, görebiliyor musunuz bilmiyorum, Invite bölümü var. Invite bölümüne tıkladıktan sonra şurada görmüş olduğunuz kodu ben açıklamalar bölümüne yazacağım. Burada sizin bir kod girme bölümünüz oluyor. Bu kodu girdiğiniz zaman şu aşağıda gördüğünüz ödülleri görevi yapa yapa kazanıyorsunuz. Girer girmez de 100 Poke topu kazanıyorsunuz. Şurada yazıyor. 100 Poke topu direkt kazanıyorsunuz. Dilerseniz arkadaşınızın kodunu da girebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Burada gördüğünüz kodu ben aşağıya yazacağım. Dileyen oradan girer. Dileyen de arkadaşından kod alır. Onu girer. 100 Poke topu böyle kazanılır. Teşekkürler.